Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator'u 3. bölümden devam ediyoruz. Bugün kimler tutacağım biliyorum. Bir dakika. Bugün kimler tutacağım? Aykut Elmas, Uğurcan Akgül ve Halis Söyletmez. Neyse onları tutacağım. İlk önce Aykut Elmas'ı tutalım bir. Karakterim Türk mü? Tabii ki de. Kadın mı? Evet, Aykut Elmas bir kadın. Haydi. Çıktım. Bilmiyorum onu. 5 harfli mi? A, Y, K, U, T. Evet. Aykut. 5. Aykut. Hayır. Aykut. Geçmiyor. Evet. Bak bilebilir. Vallahi ben bilmiyorum ki. Aykut. Evet geçiyor. Bunu da bilmiyorum. Bilememiş olabilir. Avaz sen dur, Avaz dur, Avaz'ı kapamam lazım arka. Doğru bildi. <laughs> Bunu da koymuşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika hemen bir durdurayım. Geri geleceğim. Geldim arkadaşlar. Bir Avast'ı durdurdum. Yani daha deminden beri dıt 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 nasıl sesler çıkarıyor işte. Dur şunu yana alayım. Tamam. Evet, devam edelim. Şimdi Murat Sakoğlu en sevdiklerimden. Yine aferin. Tamam bildin. Aferin. Tekrar oyun. Murat Sakoğlu'nu tutacağız şimdi. Hadi. Hadi. Dostum hadi. Reklam çıkıyor. Herkes bir kere daha doğru tahmin, seninle tekrar oynamak istiyorum. İstiyorum diyor. Karakterin Türk mü? Dur. Evet. Kadın mı? Evet. Murat Sakoğlu kadın. Daha demin. Evlenmedik. Hayır diyelim de. Onu da bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Belki oynamıştır. Geçmiyor. Evet. Acun Ilıcalı'yı tuttuk ayda. Hayır. 5 harfli mi? Evet. <laughs> Yanlış demiş olmayayım da. Evet. Hayır. Hayır. T harfi değil mi? Evet.
Bir de bilemiyormuş, ne gülerim. Bildi. Bakalım hangi fotoğrafını koymuşlar, çok merak ediyorum. Ha, şu fotoğraf. Yine ünlüsü. Yan. Yine. Ekleyen Murat Sokoğlu. Murat Sokoğlu da eklemiş. Murat Sokoğlu, Murat Sokoğlu eklemiş. Yine ünlüsü de eklemiş bir de. Adam şekil. Yine ünlüsü. Ah. Elim yani acır. Hadi. Tamam, devam edelim. Tamam, tekrar bir dakika. Akinator havada ama tekrar bir. Şimdi Halit Sökmez tutuyoruz. Karakter Müslüman mı? Evet. Evet. Tabii ki de hayır. Çıktı mı? Yani televizyon bilmiyorum diyeyim de. Bir dakika. Evet. Hayır. Hadi hadi bil Allah aşkına bil. Bunu da bil. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Evet bildi. Herhalde. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Bildi. Evet bildi. Bakalım bunun hangi fotoğrafını koymuşlar. Pirlo diye bir arkadaş eklemiş. Hangi fotoğrafı koymuş? Fotoğraf göstermiyor. Neyse. Bir de şey tutalım. Halil Can Akgül müydü? Uğur Can Akgül'dü. Neyse onu tutalım. Onu tutalım. Uğur Can Akgül mü? Halil bu. <laughs> Neyse Uğur Can Akgül tutalım de. Müslüman mı? Evet. Video kısa oldu. O yüzden. Lan ne oldu? Bayan mı? Al hayır atam atam. Hayır. Ya. Çıktı mı? Bilmiyorum. Saat, ben bunu pazartesi günü çekiyorum. Saat 002. O da yani salı sayılır galiba. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Ay. Uğurcan Akgül yok. Bilmiyorum ama bakmadım. Uğurcan. Evet.
Hayır. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Bu soru koymuşlar. Allah. Ne? Heh. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Bunu da bilmiyorum. Uğur Caner. Hayır. Galiba bilemeyecek. Bilmiyorum. Hepsini bilmiyorum dedim. Tabii bilemez yani. Bilemeyebilir. Oha diyor. Bildi. Kim koymuş göster. Belki kendisi koydu. Adını göstermeyeyim. Neyse. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz istediğinizi yapın. Beğenmediyseniz de beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyi ve kanalımı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.